Kışlık yiyeceklerimizi hazırlıyoruz. Artık yazın ne kadar kışa hazırlık yapabilirsek, kışın satılan zehirli zehirli yiyeceklerden o kadar az yemiş olacağız. Biz de kendi kışlık yiyeceklerimizi hazırlayalım dedik. Bu arada ev halkına da çam sakızı çoban armağanı yardımımız olsun dedim. Ve yardım ettim. Eğlenceli bir şeymiş aynı zamanda. İşte böyle ne edelim? Yazın güzel nimetlerinden, güneş ışınının gördüğü nimetlerden mümkün mertebe yararlanalım. Sağlıklı yaşamak için kışın satılan zehirli yiyeceklerden mümkün mertebe uzak duralım. Tabii bu tür işleri hazırlamak için biraz da köyde yaşamak gerekiyor. Zaten bana öyle geliyor ki önümüzdeki yıllarda köylere süratle bir dönüş olacak. Başka bunun çaresi yok. Arkadaşlar, üreteceğiz, üreteceğiz. Üretmek lazım. Büyük Atatürk'ün dediği gibi üretmek şart. Tüketim toplumu olmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın.